Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağım? Tabii ki de mini boy, Haribo, bir de Coca-Cola. Bundan kağıt uçak yapacağım. İlk önce ben kendi tarafımdan yapıp size göstereceğim. Ya da şimdi şöyle yapayım. Şunu şöyle katlıyorsunuz. Tamam mı? Şunu şöyle katlayın. Bakın. Sonra da şunu şöyle katlayın. Ya birazcık büyük oldu, eşit şey de olması lazım. Ha. Sonra şunu şöyle katlayın. Böyle bakın. Sonra şunu da şöyle katlayın. Sonra da şunu geriye çekin şöyle. Oldu galiba. Şöyle katlayalam olmuş. Çok güzel. Bunu siz de deneyin mutlaka. Bu videoyu izleyin ve abone olmayı unutmayın. Like da atın tabii ki.